Çalıştım, küçük çaplı bir animasyon yaptım. Konuşuyorum Dominik'te bir adayla. <laughs> Ya, sikeceğim onu, tam da üstüne geldi.
Ya Acun abi, ben senden bir ada almıştım. Oraya ne zaman gelebiliriz?
Bütün izleyicileri alacağım. Çırılçıplak bir şekilde.
Gelseniz oğlum, ne bekliyorsunuz lan anda? Aa, kesin bok yedik amına koyayım.
Baba niye gözaltıma morluk atıyorum babacım ya? <laughs> Allah Allah. Ronaldo ne yapıyor oğlum burada?
Abi o ne zaman?
Deniz yolculuğuyla, karadan değil. Zaten gidemeyiz. Hep beraber o adaya yerleşiyoruz. Dımdızlak ortaya dikiyoruz bayrağı.
Çok güzel oldu oğlum. Manyak mısınız siz?
30K kişi, 30K kişi olmaz. 30K kişi, 30K'nın içinde bir sürü toksik var. Döve döve orada bayıltırız onları. Onlara gerek yok. <laughs> Ne alaka?
Abi o ne zaman açılacak?
Vur tokadı. Baba Türk dizisi mi izliyoruz? Niye bu kadar bekliyorsun 20 saniye?
Sen de siktir git amına koyayım.
Çalışıyoruz, 3 saat dinleniyoruz.
Aynen kanka, huzurlu yaşam.
1 saat çalışıyoruz. 3 saat dinleniyoruz.
Hadi amına koyayım iş başına, hadi hadi uyuşuk uyuşuk yatmayı sikeceğim belanıza ya. Ne oldu, sen git yemek bul. Diğerleri de odun toplasın, ben de denize bakayım yiyecek bir şey var mı diye. Ya da herhangi bir tehlike var mı diye. Evin mimarisine başlayacağız hadi.
En sonunda saat böyle artık güneş batmaya yakın. Uyuyana kadar eğlence, muhabbet. O kadar. Ben de size klarnet çalacağım. Herkes bir dövmeye başladı. Niye geldik buraya? Evimi özledim. Kesin bak. <laughs>
Niye geldik buraya?
Gruptan ayrılanlar olabilir.
Sen de siktir git amına koyayım.
Saldırı yersek başka bir klandan falan diye yine tabii silahlanacağız yani. Hafiften yapmak lazım mızrak, sapan. Bak aynı iş. Plan hiç değiştirmemişim. Tuzaklar.
Adamızın ilk savunma kaynağı şu anda elimde arkadaşlar.
Yapacağın animasyon. <laughs> Kardeşim eline koluna sağlık. Bunu geliştir. <laughs> Gitgide hikaye saçma gelmeye başladı bana çünkü. Abi telefonla yapıyorum o çizimleri. Kalem falan yok. Parmağımla çiziyorum, o yüzden biraz kötü olmuş. Sen parmağınla az önceki animasyonları mı yapıyorsun? Parmağınla. Telefonundan. Sana çaycı ulaşsanız alan Vextra'ya.